Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Rüzgar Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Ben tiyatro ile ilgileniyorum.
Harikulade.
Oyunculuk yapıyorum.
Çok güzel.
Ayrıca ufaktan da kendi çapımda bir şeyler yapıyorum. İllüzyon yapıyorum.
İllüzyon yapıyorsunuz.
Tabii, <laughs> tabii çocuklarla falan biraz eğleniyorum.
Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz? Para kaybetmeler falan.
Tabii onlar yapıyorum.
Onları yapıyor. Burada yapmayacak mısınız?
<laughs> Yok, buraya yarışmaya geldik.
Hazır gelmediniz.
<laughs> Yarışmaya geldik buraya.
Tüh be, en merak ettiğim şeyler.
<laughs>
Semih'in kulağından para mara çıkartamıyor musunuz ya?
Yapıyorum, genelde onu yapıyorum, çok yapıyorum.
Genelde yapıyorsunuz ama buraya kısmet olmadı.
Yok, buraya dedim yarışma olarak geldiğim için.
Hafta finaline kalırsanız yaptırırım ama.
İnşallah.
İnşallah.
Yani <laughs>
Peki e, iş, iş dışında ne yapıyorsunuz diyeceğim ama.
ya ben genelde gezmeyi seviyorum.
Aha.
Yani doğa yürüyüşlerini daha çok seviyorum.
Çok güzel.
Biraz da spor yapıyorum hafta sonu falan.
Harika. Bu İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
Çok güzel. Tiyatroyu nerede yapıyorsunuz?
Ee, ben İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon mezunuyum zaten.
Harika.
Ondan sonra bazı tiyatro gruplarında falan oynadım.
Ha.
Sonra da kendi özel yerimizi falan oluşturduk. Ondan sonra yapıyoruz, çalışıyoruz.
Çok güzel. Tebrik ederim. Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama bomboş bir soru olacak.
Yani <laughs> ya aslında hani e, bildiğim kadarıyla biraz daha iyi ama okuyorum, şey yapıyorum ama yani tabii ki bu da biraz da heyecana bağlı.
Tiyatro yapıyorum diyorsunuz. Evet. Tabii tabii. Aman görmüyor musunuz Rüzgar Bey?
Yani <laughs>
Yani, yani sizden önceki üç yarışmacı gerçekten son sorularda patladı ya.
ama ilk zamanlar iyiydi. Güzel, güzel yarıştılar.
Tabii canım. Ya Hazal Hanım'ın nasıl bir kaybettiğini şu an bilmiyorum mesela gerçekten.
Şimdi hayır, ben de aslında bazen çekiniyorum böyle. Hani acaba diyorum he- heyecan yapar mıyım?
Aha.
Aslında normalde heyecan olmaması lazım oyuncu olarak ama oyuncunun da şöyle bir durumu var.
Aha.
Her zaman sahneye çıktığında bir heyecanı var.
Evet.
Sonrasında inşallah heyecan gider diye düşünüyorum. <laughs> Yani
İnşallah. Şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Yani bu bambaşka bir heyecan.
yani
Çünkü burada süreye karşı falan yarışıyorsunuz.
evet.
O gitmeye de bilir Rüzgar Bey şimdi.
Ya bazen kelimelerde hani böyle Farsça, Arapça falan olunca orada bazen karışıyor böyle.
Söz vermeyeyim. Aha.
İnşallah iyi olacağını düşünüyorum.
İnşallah. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Yalnız geldiniz. Tamam. on altı harfimiz var kullanabileceğimiz.
Evet.
Yine inanıyorum ki halledebileceğiz.
İnşallah.
Gaza gelip bilmediğiniz kelimede bu düdüğe basmazsanız bence hallederiz.
<laughs> Yok inşallah. Bak, basmayacağım inşallah.
Gerçekten.
<laughs>
Vallahi burama kadar <laughs> geldi.
Hayır, en azından eğlenelim.
Evet evet, onu hallederiz zaten.
Yani sıkıntı yok.
Zaten eğleniriz. Başlayalım mı?
İnşallah. Hadi bakalım.
Başlayalım.
<laughs>
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir malın üretiminde oluşan ve fark edilen kusur.
Fark eden kusur. Harf alayım.
Aldık bir tane. F. Mesela tişört aldınız, kusurlu.
Defo.
Defo doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Erkek ördek anlamına gelen bir söz.
Kaz yok.
<laughs> Kaz üç harfli olabilir.
Er, erkek ördek.
<laughs>
Ha.
Aynı zamanda bir kadın ismi.
Erkek ördek. Çok hızlı gittim galiba orada. Erkek ördek.
Biraz evet. Kaz deyip basmanız trajik oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Erkek, kadın ismi sayın.
Ayşe, Fatma.
Dört harfli olursa iyi olur <laughs> Rüzgar Bey.
Yani.
Ee,
Ah.
e, Suat nokta nokta diye bir müzisyen var doksanlarda.
Suna.
Suna doğru cevap.
Evet, çok değişik yani.
Editör de pek uysal diye kulağıma fısıldadı.
<laughs> Suna Uysal var değil mi bir de?
Evet. Ee, yapmamanız gereken şey buydu Rüzgar Bey.
Ama karışık. Evet. Evet.
Ee, aynen.
Heyecandan.
Gaza gelip bir emin olun, yerleştirin kafanızda. Süreyle ilgili büyük bir problemimiz olursa ben zaten orada size destek olacağım. Beş harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım. Sulu yiyecekleri karıştırmaya ve dağıtmaya yarayan uzun saplı, yuvarlak ve derince kaşık. Basit düşünün. Sulu yemek diyor.
Kepçe.
Kepçe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük tarihten geliyormuş. Bakalım. Osmanlı Sarayı'nda padişahın ailesiyle birlikte yaşadığı özel alan. Bunu biz böyle bilmiyoruz.
Saray.
Efendim? Ee, yok. Ee, sarayda zaten özel alanı soruyorum.
Ha saray.
Osmanlı Sarayı'nda padişahın ailesiyle birlikte yaşadığı özel alan. Da şöyle biz özel alan diye biliyoruz orayı. Ailesiyle yaşıyor diye bilmiyoruz.
Özel olan.
Ne var padişahın özel alanı?
Harem.
Harem doğru cevap. Altı harflerdeyiz.
Saray yok oğlum.
Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Çok ve derin bilgisi olan kimseler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. L.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. A.
Bilgisi. Alim.
Değil. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. M.
Aa, çıkartamadım.
Bu zaten e, aldık bir tane daha aldık.
Çok derin bilgisi. Harf alayım.
Heh.
Hala çıkartamadım. Harf alayım.
Aldık bir tane daha varken. E, tamam durdurun uydurun artık.
<laughs> Alime.
Durdurun durdurun. Ha?
Alime.
Baştan başlayın.
Alime.
Baş orası mı? Oraya harf koyuyorsunuz ya, baştan koyun diyorum.
Allah.
Ne? Evet.
Allame.
Allame doğru cevap.
Allame. Ah, Allame.
Efendim altı harflerdeyiz hala. Bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Alışılmış olan, normal.
Normal. Anormal.
Nasıl yani? Alı, norm, no, alın.
Alışılmış. Harf alayım.
Yumuşak G.
Alışılmış.
Alışılmış olan. Yani şaşırtıcı değil.
Olağan. Olağan.
Olağan doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Sinema ve tiyatrodan geliyor. Bakalım neler oluyor. Yönetmen sözcüğünün Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Yönetmen. Burada kaldık.
Yok.
Harf alayım.
Alın bakalım harf. J.
Ee,
Oyunların nesi vardır?
ah, dilimce söyleyemiyorum.
E, alın bir harf daha alalım.
Harf alayım.
Aldık.
Dilimce söyleyemiyorum.
Ö.
Aa hocam.
Bir oyun, yönetmen bir oyunun nesini yapar?
Rejisör.
Rejisör doğru cevap.
Dilimin ucuna söyleyemiyorum. Hayır, dilimin ucuna söyleyeceğim, söyleyemiyorum.
Öyle oluyor zaten. Zaten öyle oluyor.
Ya.
Doktora tıp terimi sorunca patlıyoruz zaten. Böyle de bir yarışma.
Hayır, rejisör olarak biliyorum.
Efendim iki bin sekiz yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız. yedi harfiniz kaldı kullanabilecek. Biraz fazla kullandık. dokuz tane harf yedik ilk yarıda. Daha da önemlisi bir dakika otuz altı saniyemiz var. Hızlanacağız buradan sonra. Devam ediyorum. <laughs> Yine yedi harfli. İki kelimeden oluşan ve kelimeler arasında fonetik benzerlik olan bir deyim. Bakalım. Biri diğerine üstünlük sağlamadan eşit durumda anlamında bir söz dizisi.
Harf alayım.
Aldık harf. Ş. Böyle yenişemiyorlar.
Ee,
Nokta nokta bir mücadele denir.
harf alayım.
Aldık, harf aldık. Ş. Ş'ye doyduk.
Al, alışamamış. Eşit durumda.
İki kelime bu.
Harf alayım.
Aldık.
Eyvah.
B.
Sonra eşit durumda.
Nokta nokta bir mücadele. Yenişemiyorlar.
Başaramamış.
İki kelime diyorum.
Başa. A.
Alın bir tane daha alın.
Harf alayım.
Aldık. Süre de gitti.
Evet gitti hocam.
B. Durdurun artık da.
Başıboş.
Rüzgar Bey aklınıza geleni değil, kelime anlamını yazdık ya oraya.
Değil mi?
Eşit durumda.
Nasıl? Başıboş bir mücadele diye duydunuz mu bunu? Duymadım.
<laughs> Şurada.
Ona benzer bir şey duydunuz ama. Bütün sesli harfler aynı.
Eşit.
Daha ne diyeyim?
Ah.
Ha? Bir sesli harfi bütün boşluklara koyun.
Boş boş. Mu?
Hayır.
Değil. Bir söz eşit.
En baştakini koyun.
Boş.
En baş ya.
Baş.
Ha.
Başı baş. Başa baş.
Ne?
Başa baş.
Başa baş doğru cevap.
Aa,
Rüzgar Bey, yani beşinci kez falan ipten alıyoruz sizi.
değil mi yani?
Bakalım Allah sonumuza <laughs> hayretsin.
Bundan sonra <laughs> bundan sonrası
Efendim geçtik bir başka sekiz harfli cevabın sorusuna. Arapça kökenliymiş. Gelsin bakalım. Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek.
tespit etmek. Harf alayım.
Aldık bir tane. Mastarla bitiyor bu.
Tespit etmek.
Hı hı.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Son bir harfimiz kaldı.
Hmm. Tespit etmek.
Bir şeyi tespit etmek, belirgin kılmak. Süre bitiyor.
Şu anda şu an
üç, iki saniye. Bir basın artık. Bitti. Aa, ne yaptınız Rüzgar Bey? beş saniye önce basın dedim.
yani
<laughs> Aa, yedi süreyi yedi adam. Puh.
belirgin kılmak. Şu an aklıma gelmiyor biliyor musunuz?
Yo, hiç fark etmedim onu. <laughs>
Yani <laughs> yani gerçekten hani böyle kalınca kalıyor ya.
Aklınız. E tabii canım, süreyi yedik yani. O kadar şey ki.
Evet.
Tespit etmek nasıl örnek?
Ee, tespit.
Ha mesela asgari ücret e, yok, nokta nokta komisyonu denir.
Hesaplamak mı?
Belirleme değil de nokta toplama değil.
Toplama. Ne toplama?
Saptamak olacaktı. Kaçamadık, üzgün alkıştan kaçamadık Rüzgar Bey.
Ne? <laughs> Kaça gitti.
Kaçamadık, süreyi de bitirdik.
Saptamak, evet. Evet.
Mahvolduk. iki bin beş yüz puan kaldı elimizde ama bu sayılmaz. Bir daha artık.
İnşallah.
Başvurduğunuzda bir dahakine daha hızlı olacağız.
Daha, daha hızlı.
Aynen, mecbur. Ayaklarınıza sağlık.
Diyorum ki buraya gelince buradaki heyecan daha farklı oluyor.
Heh. E tabii canım, yarışma heyecanı.
Yani şimdi ama olsun, eğlenmek güzeldi.
Evet.
Sizinle burada eğlenmek gayet ben hoşuma gitti.
Biz de çok memnunuz sizinle tanıştığımıza. Vallahi ayaklarınıza sağlık. Bir daha bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam inşallah.
Hanımlar, beyler, Rüzgar Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Fatih Bey yanımıza geliyor.